Evet, sürece bir zarar vermedi. Gerek Kürt aydınlar, gerek Kürt gazeteciler, Kürt siyasetçiler, gerekse hükümet tarafı bu işi son derece mülayemetle götürdü.
Diyarbakır'daki tablo da önemli.
Medyada evet, Diyarbakır'daki tablo da bu konuda çok yardımcı oldu. Medya da bu konuda çok yardımcı oldu. Biz özellikle ben her iki kanalda sorumluluğu olan bir insanım. Hem Kanaltürk Televizyonu'nda hem de Bugün Televizyonu'nda. Gazetede de yazılar yazıyorum. Hem yazılarımızda hem söylemlerimizde hem de yayınlarımızda gerçekten artık biz de bıktık. Bu iş çözülsün istiyoruz. Artık yeni cenazeler gelsin istemiyoruz. Her iki taraftan da. Her iki tarafta bu ülkede doğmuş, büyümüş, neşet etmiş insanlar. Dağda ölen insanlar da kayıptır bu ülke için. Kandırılmıştır, beyni yıkanmıştır, şöyledir veya böyledir. Ama yani 13-15 yaşında dağa çıkıp en fazla 20-24 yaşına kadar yaşıyorlar. Ondan sonra yok olup gidiyorlar yani.
Sefil bir hayat.
Sefil bir hayat sürüyorlar ve bir istikballeri yok. Yani ölüm ortalaması 23-25 yani dağa çıkanların. Niye yitip gitsin bu gençlik, bu değerler, bu kaynaklar? Aynı şekilde bizim gitip giden kolluk kuvvetlerimiz, polisimiz, askerimiz, vatandaşlarımız topladığınızda ciddi bir yekün ediyor. Bu kayıptır yani, bu ülkenin değerleridir. Bir insan kolay yetişmiyor. Çözüme katkı olacaksa ben de tansiyonunu düşürürüm haberlerin. Anlatabiliyor muyum?
Yani Diyarbakır'da o manzaranın verilmemesine yönelik bazı eleştiriler var.
Evet.
Mesela Cengiz Çandar bunu ifade etti daha çok.
Evet. Biz manzarayı verdik ama yani beklenti şu. Dün Galatasaray yangınında da benzer şeyler, benzer şey. Tele haber kanalları niye yayınlamıyor? Yayınlayan kanalı seyret kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Bu ülkede 15-16 tane haber kanalı var. İkincisi, ben veririm veya vermem. Vermiyorsam sen beni seyretme.
Şimdi sizin geçtiğimiz gün yazdığınız bir yazı vardı.
Serbest piyasa yani. Evet.
Hep medya işte olumsuz, Mehmet Ali Birand'ın vefatının ardından derlediğiniz bir yazı.
Evet.
Orada hep olumsuz tabloyu, kötü tabloyu yansıtan bir misyon yüklendiğini.
Evet.
Ama şimdi orada Mehmet Ali Birand iyi de istiyor, iyi de pazarlanmasını istiyor bir ifade kullanıyor.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki.
Herhalde bu bakış açısıyla
Kesinlikle öyle. Yani medya muhalefet etme yeri değil. İnsanlar artık iyi şey. Bakın bana yığınla mail geliyor ve geçtiğimiz gün çok saygı duyduğum bir aile büyüğüm dedi ki, aradı. Ya dedi oğlum, evladım, yani ben dedi artık dedi sizin haberleri sizden seyrediyorum ama dedi yani kanal değiştiriyorum artık. Yani ne olur bana kanal değiştirtme, ben sizden seyrediyorum. Niye? Yani dedi o kadar dedi şiddet, o kadar olumsuzluk, o kadar cinayet üst üste veriyorsunuz ki ben dedi içim daraldı. Şimdi ben de aynı fikirdeyim. Benim iki tane küçük yavrum var ve onlarla beraber kendi bültenimi seyrederken güçlük çekiyorum.
şiddet özellikle burada.
Şiddet çok baskın. Yani akşam saat 18'lerde 19'larda veriyoruz bu bülteni. Yani o saatler bütün çoluk çocuk herkesin ekran başında olduğu saat. Sadece o değil. Olumsuzluğa kilitlenmişiz, muhalefete kilitlenmişiz. Yani iyi şeyleri görmüyoruz. Şimdi mesela başbakan diyor ki beyaz ekmek tüketmeyelim, işte kahverengi siyah ekmeğe geçiş yapalım. Bu çok sağlıklı değil. Ne yani ekmek yemeyelim, pasta mı yiyelim? Ya her şeyi artık başka tarafından anlamaya başlamışız. Yani onu söylemeye çalışıyorum.
Bir şartlanmışlık var herhalde.
Müthiş bir şartlanmışlık var, müthiş bir şey var. Başbakanın 3 çocuk, 4 çocuk tavsiyesi aynı şekilde gene ya yani falan oradan konuşması kolay, nasıl doyuracağız bunları? Yani tümüyle her şeyi bir tavsiyeyi, bir öneriyi, bir açıklamayı, bir iktidara muhalefet etmek adına, hükümete muhalefet etmek adına veya bir medya kuruluşuna muhalefet etmek adına herkes böyle algılıyor. Haliyle çok da tersinden yürüyorlar. Böyle bir şey değil. Şimdi biz dolayısıyla Diyarbakır sürecinde ben o manzarayı verdim. Ama eğer sen benim Diyarbakır'dan sabahtan akşama kadar 14 saat yayın yapmamı istiyorsan bunu yapan yerler vardı, gider oradan bakardın. İkincisi, ben Diyarbakır'dan yayınımı da yaptım. Her saat bağlandım. Muhabirime bağlandım. Muhabir o kalabalığın önünden ne olup bittiğini bana anlattı. Ve bu bana yetiyordu zaten. Mesele bir şey çıktığında oraya fokus olup da 18 saat o tantanayı vermek değil. Diyarbakır'da olaylar çıksa da verecektik. Fakat biz biraz daha dikkatli götürdük. Yani Diyarbakır'dan bütün gün yayın yapsaydık biz şiddete mi hizmet etmiş olacaktık? Yok, hayır. Diyarbakır'da zaten şiddetin şeysi olmadı.
Olmadı.
Son derece sağduyulu bir tören düzenlendi. İşte defnedildi vesaire geçti. Ve baktık yani saat başı bağlandık, geçtik gittik yani. Kaldı ki kamuoyu veya bir takım şeyi bir yerlerde görmek isteyen insanların medyayı bu şekilde yargılamaları da doğru değil. Veren yerden izlersin, vermeyen yeri de bloklarsın, geçer gidersin.